Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir matematik konusuyla sizlerleyim yine. Bugünkü konumuz asal sayılar ve asal çarpanlara ayırma. Arkadaşlar çok basit ve çok önemli bir konu. Bu da öğrencilik hayatımızda bilmemiz gereken ve sürekli karşımıza çıkacak olan bir konu. Arkadaşlar direkt konumuza geçelim. Öncelikle teori kısmını anlatacağım size. Sonrasında defterinizi, kaleminizi dediğim gibi yanınızdan asla ayırmıyorsunuz ve anlattığım şeyleri not alın. Sonrasında örneklerle bu anlattığım teoriyi daha da net anlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar asal sayı dediğimiz bir konu var matematikte. Asal sayı ne demek? Sadece kendisine ve 1'e bölünebilen sayılara asal sayı diyoruz. Yani başka hiçbir böleni yok. Bu sayılar 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e bölünmüyor arkadaşlar. Sadece 1'e ve kendisine bölünebiliyor. Arkadaşlar şimdi böyle bir düşündüğümüz zaman en küçük asal sayıyı normalde 1 olarak yani düşünürüz. Çünkü 1 hem 1'e bölünüyor hem kendisine bölünüyor. Ama öyle değil. Bir asal sayı olarak kabul edilmez. Bu yüzden en küçük asal sayı 2'dir arkadaşlar. Hem 1'e bölünebiliyor hem kendisi olan 2'ye bölünebiliyor. Hemen bir örnek gösterelim bu asal sayı kısmını daha net anlamamız için. 39, 41, 53, 65, 81 sayılarından hangileri asaldır? Arkadaşlar 39 3'e bölünebiliyor. 3'e bölünme kuralımız neydi? 3 ve 9'u topluyoruz 12. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 4 kalıyor. O yüzden 3'e bölünebilir. 39 demek ki asal sayı değil çünkü 3'e bölünebiliyor. Asal sayı dediğimiz şey sadece 1 ve kendisine bölünebilecek. 41 sadece 1'e ve kendisine bölünebilir. Başka hiçbir böleni yoktur arkadaşlar. Aynı şekilde 53'ün de sadece kendisine ve 1'e bölünebilir. 65 sonunda 5 olan bütün sayılar 5'e bölünebilir arkadaşlar. O yüzden 65 5'e bölünebilir. 81'de zaten bildiğimiz gibi 9'un 9'la çarpımıydı. Hatta 9 üzeri 2 idi 81'de. O yüzden 81 de asal sayı değil. Buradaki verilen sayılarda sadece 41 ve 53 asal sayıdır. Şimdi arkadaşlar sorularda şöyle gelir. Aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır? Ya da aşağıdaki verilen sayılardan hangisinin sadece 2 böleni vardır? 2 böleni dediğimiz şey dediğim gibi asal sayıdır. Aynı anlamdadır yani. 2 bölen demek sadece 1'e ve kendisine bölünebilmesidir.
Arkadaşlar asal sayının teori kısmı bu kadar. Asıl önemli olan şey asal çarpanlara ayırma. Şimdi bir doğal sayımız var ve bunu asal çarpanlar şeklinde yazmamızı isteyecekler bizden. Şu anlama geliyor. Birden büyük ve asal olmayan bütün doğal sayıları asal sayıların çarpımı şeklinde yazabiliriz. Yani bu ne demek oluyor? 4, asal olmayan 10, 15, bu sayıları birden büyük olacak ve asal olmayacak bütün sayıları asal sayıların çarpanları şeklinde yazabiliyoruz arkadaşlar. İki şekilde bulunur. Birincisi bir önceki konumuzda öğrendiğimiz çarpan ağacı yöntemiyle ki en altta kalan sayılar her zaman asal sayılardır. İkincisi de dik doğru yöntemiyle. Sürekli dik doğru yöntemini kullanacağız bundan sonra. Çünkü çok daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar örneklerle bu anlattığım şeyleri daha da net bir şekilde pekiştireceğiz. Arkadaşlar şimdi anlattıklarımızı bir örnekle daha net anlayacağız. Şimdi arkadaşlar iki yöntem var demiştik. Bunlardan bir tanesi çarpan ağacı yöntemi, bir tanesi de bugün yeni öğreneceğiz bu yöntemi, dik doğru yöntemi dedik. Şimdi bir örnek verelim. 84 sayısının asal çarpanlarını bulalım. Arkadaşlar çarpan ağacı yöntemini zaten biliyorsunuz. 84, 2 ile 42'nin çarpımı. Tekrar 2'yi aşağı alıyoruz. 42, 2 ile 21'in çarpımı ve yine 6 aldığımızda en altta kalan 21'de 3 ile 7'nin çarpımı. Yani 84 sayısı aslında 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 7 oluyor. Şimdi dikkat ederseniz en altta kalan kısımlar hiçbir şeye bölünemeyen ve baktığımız zaman asal sayılar aslında bunlar. Çünkü asal sayı olmasaydı zaten bölünürdü ve bu işlem devam ederdi aşağı doğru. Bu yüzden arkadaşlar en son kalan artık bölünemeyen sayılar o doğal sayının asal çarpanlarıdır. Yani 84'ün asal çarpanları 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 7'dir. Şimdi arkadaşlar ikinci yöntemimiz dik doğru yöntemi. Aslında sınavlarda, testlerde, hatta girici, yani bütün zamanla yarıştığımız, rekabet ettiğimiz sınavlarda, testlerde bu yöntemi kullanmanızı istiyorum sizden. Çünkü böyle tek tek yazmaktansa çok daha hızlı ve pratik olacak ve yine hata yapma şansınız sıfır arkadaşlar. Bu yöntemi kullanacağız çünkü matematikte zaman çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi 84 yanına bir tane dik doğru çiziyoruz. 2'ye bölüyoruz 42. 2'ye bölüyoruz 21. 2'ye bölünemediği için 3'e bölüyoruz 7. 7 de zaten asal sayı olduğu için sadece kendisine bölünür. 7'ye bölüyoruz ve 1. Şimdi arkadaşlar yukarıda bulduğumuz 2, 2, 3, 7. Bakın aynısı 2, 2, 3, 7. Ve Şeyi bitiriyoruz. Problemi çözmüş oluyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonraki bütün anlatacağım konularda eğer ki verilen soruda bize herhangi bir şekilde asal çarpanlarını ayır ya da normal çarpanlarını ayır ya da işte yani bunları kapsayan sorular olduğu zaman dik doğru yöntemini kullanacağız. Şimdi arkadaşlar 2-3 tane daha problem yazacağım, soru yazacağım ki bu konuyu daha da pekiştirelim diye. Çünkü çok önemli bir konu, sürekli karşımıza gelecek. Şimdiki yeni sorularla bu konuyu daha detaylı anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar örneklerimi yazdım. 3 tane örneğimiz var. Bunları birlikte çözmek için boş bıraktım. Şimdi birinci örneğimiz 72 sayısının asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? 72'yi yazıyoruz. Yanına bir tane dik doğru çiziyoruz. Bakıyoruz tek mi çift mi? Çift olduğu için öncelikle 2'den başlıyoruz. 72'yi 2'ye böldük 36. 2'ye böldük 18. 2'ye böldük 9. 3'e böldük 3. 3'e böldük 1. O halde 72 sayısının asal çarpanları 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'dir. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'yi de açılımını yaptığımız zaman 72 oluyor. Dediğim gibi en son burada kalan sayılar o doğal sayının çarpanlarıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuz bir A doğal sayısı vermiş bize. Bunu asal çarpanlarına ayırmış ve bazı yerlerini yazmamış. Bizden A o doğal sayıyı artı B artı C'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar A doğal sayısını vermiş, 2'ye bölmüş, 27 bulmuş. Hangi sayıyı 2'ye bölersek 27 olur sorusunun cevabı 27 çarpı 2. Demek ki A doğal sayısı 54. 27'yi 3'e bölmüş, B'yi bulmuş. Yani bu şemadan anladığımız bizim bu. 27'yi 3'e bölüyoruz, B'yi buluyoruz. O halde B eşittir 9. 9'u yerine yazıyoruz. 9'u 3'e bölüyoruz. 3. O halde C eşittir 3. Yani A artı B artı C'yi sorduğu için 54 artı 9 artı 3 o da eşittir. 54 ile 9'u topluyoruz 63, 3 ile topluyoruz 66'dır.
Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuz 48'i yine asal çarpanlarına ayırmışlar ve bazı bölenlerine A demiş, bazı bölenlerine B demiş. Bizden A çarpı B'yi soruyor. Şimdi dediğim gibi çiftse eğer direkt 2'den başlıyoruz arkadaşlar bölmeye. 48'i 2'ye böldü 24. Tekrar 2'ye böldük 12. Tekrar 2'ye böldük 6. Tekrar 2'ye böldük 3. 3'ü de tek böleni 3 olduğu için 3'e bölüyoruz ve 1. Demek ki burada A eşittir 2, B eşittir 3. Bizden A çarpı B'yi sorduğu için bunun da cevabı 6'dır arkadaşlar. Konumuz bu kadar basit. Arkadaşlar aslında matematiğin bütün konuları çok basit. Sadece tabloya baktığımız zaman görmemiz gerekiyor. Dediğim gibi yani bu soruda olduğu gibi şimdi bir sayı veriyor, bunu 2'ye bölüyor ve 27'yi buluyor. O sayıyı bulmak için 27 ile 2'yi çarpıyoruz ki o sayıyı bulalım gibi. Arkadaşlar konumuz bu kadar. Ben anladığımıza inanıyorum. Bunları defterimize not alalım. Sormadığımız, anlamadığımız kısımları soralım yorum kısmında. Yeni konumuza geçeceğiz arkadaşlar. Yeni konumuz bütün öğrencilik hayatınızda karşınıza çıkacak olan kümeler. Bu hep benim okul hayatımda bu konu heyecanlandırmıştır. Çünkü çok güzel, çok eğlenceli bir konu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu anlattıklarım